Asım! Alarm! Havar komşular havar! Linçe geldiler havar!
Onur, gene mi kapıya dayandılar lan?
Saçmalamayın ya. Dingo'nun ağrı mı burası? Polis falan gelir birazdan.
Gene durdular.
Alo, Mevlüt abi. Abi günaydın abi. Evet, abi linç olacağız da. Benim bir buçuk kanat vardı abi, onu iptal ettirelim abi. Evet. E, evet abi. Evet, kapıdalar abi. Kapıdalar abim. E, evet. Sa- saygılar abi. Ellerinden öpüyorum abim. Yengeye de selamlar. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Kapat abi. Sağ ol, sağ ol.
Onur, Onur. Oradalar mı lan hala? Ha? Yoksa bekliyorlar mı? Bekleşiyorlar mı? Oğlum bunlar bize pusu kurmuş olmasın? Ha? Zombiler bizi yiyecek. <laughs> Zombiler bizi yiyecek. Korkutayım şunları. Au! Onur!
Oturakta durmaz. Gittiler mi?
Arkadaş biz adamın ayakta uyuyabilenin nöbetçi seçmişiz ya la.
Erkenden arama kalkamam ya. İşe başıma kolay kolay ayakta uyuyorum.
Lan git! Ya oğlum biz bu hastaneye ikide bir gelip gidiyoruz ya. Biz niye hastane dizisi falan çekmedik lan?
Doktor yüzünden.
Allah Allah, benimle ne alakası var ya? Ben mi dedim size gidin bal reklamında oynayın diye?
Kader bizi oraya sürükledi Feride Hanım. Elimiz dardaydı, nefes aldık biraz, rahatladık. Abartma ulan artık! Abartma! Alt tarafı cırcır oldun. Allah Allah, bu ne lan?
Ya arkadaşım sen niye kişisel garanti veriyorsun? Bilmediğin mala Ahmet. O adamlardan birisi eskaza ölürse var ya, sabaha kadar pompa.
La oğlum bir susun lan, kafamın içinin başı ağrıyor. Bir ayılalım ondan sonra bağıran.
Ne ayılması ya?
İki mici içmişik, bir cücüğü içmiş. Ben ben tek başıma içmiş.
Abi o alkol sterilizasyon için içilmez ki o.
Hmm, ne kıymetli malım varmış sanki babasının malı anasını satayım. Ben sordum bunu hastane arıyormuş hastane. Parası neyse öderiz sanki babasının malı. Öderiz değil mi Ahmet?
Abim öyle demek istemedi Feride.
Bana o kadını savunma. Bana o kadını savunma artık Ahmet.
Salih abi, Allah aşkına kat numaranı söylüyorsun, oda numaranı niye söylemiyorsun?
Aha.
Sizi bulacağım diye altı kapının amına kodum, hacamat ettim, parçaladım. Mundar oldu kapılar. Sonra başhekim ne dese bana haklı. Sebep veriyorum adama boşu boşuna ya.
Lan arkadaş sen neredesin lan? Bir çüçüğü içtim lan nevalesiz. Getirdin mi nevale? Kalktıkileri getirdin mi?
Ben sizi kurtarayım dedim ama istersen bir koşu alıp geleyim.
Ulan Cavit, ulan Cavit. Seni gördüğümde bir gün bu kadar sevineceğimi hiç düşünmezdim. Zaten o sevincim de şu anda geçti. Tipsiz.
Cavit, linççi halkımız nerede? Linç kültürümüze ne yaptın ha? Katlettin mi lan yoksa onları? Neredeler lan? Sen bizi nasıl kurtardın lan?
Ee, linçmiş görmedim ben. Linç olsa ben kendim girerim zaten. Ben de sürü psikolojisi var. Siz misal gidin kendinizi uçurumdan atın. Benim eğer o anda yapacak daha iyi bir işim yoksa ben de gelir sizinle atlarım.
Kendi yaptığım paraşütle ama canım kıymetli benim.
Ya linççiler nerede linççiler?
Sadi abi başına neyle vurdular bilmiyorum. Ben sabahtan beri ne diyorum? Linç minç yok ortada.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Nasıl yok? Nasıl yok ya?
He? Lan oğlum hadi yürüyün. Gel lan gel. Çıkar beni hadi.
Cavit, ya şu kilidi de kır, uğraştırma bizi hadi.
Allah ya Allah.
La oğlum bu kapıdan ben nasıl geçeceğim lan?
Açık mıyım?
Böylece basit bir besin zehirlenmesi yaşandığının anlaşılmasıyla sağlık kurumlarındaki alarm durumu normale çekildi. Sahte bal olayı da hafif şekilde atlatılmış oldu. Halka sakin olması uyarısı yapıldı. Ve bir önemli haber de ekonomi cephesinden iptal edilen özelleştirme ile ilgili.
Eve mi?
Ha, geç oldu ya.
İyi o zaman beni de otele atarsınız.
Atarız.
Hadi.